Anlatılsın konular, gelsin bütün sorular. Anlatılsın konular, gelsin bütün sorular. İyice dinleyelim, gelsin doğru cevaplar. İyice dinleyelim, gelsin doğru cevaplar. Birlikte yarışalım, bilgiyi paylaşalım. Birlikte yarışalım, bilgiyi paylaşalım. Dikkatlice dinleyip başarıya koşalım. Dikkatlice dinleyip başarıya koşalım.
Dinlemeyi, öğrenmeyi ve yarışmayı sevenlerin programına hoş geldiniz arkadaşlar. Diyanet T V ekranlarında Dinle Konuyu, Bil Soruyu yarışma programıyla bugün de sizlerle birlikteyiz. Ve stüdyomuzda yarışmacı arkadaşlarımız var. Önce onları tanıyalım, sonra yarışmaya başlayalım. Hasan Berat Demirtaş, sekiz yaşında, üçüncü sınıfa gidiyor. Büyüyünce doktor veya mühendis olmak istiyor. Kerem Adak, yedi yaşında, ikinci sınıfa gidiyor. Büyüyünce polis olmak istiyor. Yusuf Ziya Doğan, dokuz yaşında, dördüncü sınıfa gidiyor. Büyüyünce pilot olmak istiyor. Elif Özcan, dokuz yaşında, dördüncü sınıfa gidiyor. Büyüyünce öğretmen olmak istiyor. Değerli arkadaşlar, Mavi Masa'da Yusuf Ziya ve Elif'le yarışacağız bugün. Yusuf Ziya, hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
<clears throat> İyiyim.
Allah iyilikler versin Yusuf Ziya. Seviyor musun yarışmaları?
Evet.
Seviyorsun ki buradasın. Biz de seninle beraber olmaktan mutluyuz ve başarılar diliyoruz sana.
Teşekkür ederim.
Elifciğim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Allah iyilikler versin Elifciğim. Heyecan var mı?
Çok yok diyelim.
Fazla yok, biraz var. O kadar da olur diyoruz ve Elifciğim sana da başarılar diliyoruz. Karşı masaya bir mesajın var mı?
Yani bayılırım zaten yarışmalara. Kazanacağım belli edilemez. Ama onlara da başarılar diliyorum.
Yarışmaları çok seviyorum, kazanmak da istiyorum ama tabii belli olmaz diyorsun ve karşı masaya mavi masa başarılar diledi. Bakalım sarı masada kimler var? Sarı masada bugün Hasan Berat ve Kerem'le yarışacağız. Kerem hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Elhamdülillah ben de iyiyim Keremcim. Sizleri gördüm, daha iyi oldum. Güzel bir yarışma bizi bekliyor. Tam altı soruluk. Hazır mısın?
Hazırım.
Hazırsın. O zaman ben de sana başarılar diliyorum ve takım arkadaşın Hasan Berat. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın Hasan Berat?
İyiyim. Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok şükür ben de iyiyim. Teşekkür ediyorum. Sana da başarılar diliyorum. Peki senin bir mesajın var mı mavi masaya?
Başarılar diliyorum.
Başarılar diliyorsun ve biz de her iki masaya başarılar diliyoruz. Teşekkür. Ekran başındaki arkadaşlarımız tabii ki sizlere de başarılar diliyoruz ve günün konusunu hepimiz merak ediyoruz, öyle değil mi? Bugün nereye gideceğiz? Erzurum'a. Erzurum'da Üç Kümbetleri tanıyacağız. Hadi videomuza bakalım nasıl bir yermiş Üç Kümbetler ve Erzurum.
Üç Kümbetler, Erzurum. Erzurum'da bulunan Üç Kümbetler, Anadolu'da bulunan anıt mezarların en güzel örnekleri arasındadır. Bu kümbetlerden en büyüğünün Emir Saltuk'a ait olduğu tahmin edilmektedir. Ayrıca bu yapının on ikinci yüzyılın sonlarında yapıldığı düşünülmektedir. Diğer kümbetlerin ise kime ait oldukları bilinmezken, bunların da on dördüncü yüzyılda inşa edildikleri tahmin edilmektedir. Emir Saltuk kümbeti iki renkli kesme taştan yapılmıştır. Sekizgen gövdelidir ve üzeri kubbeyle konik karışımı basık bir külahla örtülüdür. Emir Saltuk kümbetinin sekiz cephesinin dört yüzünde birer çift pencere bulunmaktadır. Kümbetin kuzey yönünde bulunan giriş kapısında geometrik bezemeyle çiçek ve hayvan figürleri görülmektedir. İkinci kümbetin alt kısmı kare planlı ve on iki cephelidir. Üçüncü kümbet yöresel keyek taşından yapılmıştır. on iki cepheli ve dört pencerelidir. Kuzey yönünde giriş kapısı bulunan kümbetin iç kısmında oldukça güzel bezenmiş mihrabı yer almaktadır.
Evet değerli izleyiciler, sevgili arkadaşlar, Erzurum Üç Kümbetleri tanıdık bugün. Bakalım yarışmacı arkadaşlarımızın aklında neler kalmış. Yusuf Ziya, nereye gittik bugün?
Erzurum'a gittik.
Ne gördün?
Ee, üç kümbet, küb, kümbetlere gittik.
Evet. Evet, Üç Kümbetlere gittik. Peki sen hiç daha önce Erzurum'a gittin mi?
Yok.
Gitmedin. Erzurum'a gider ve ziyaret edersen bence Üç Kümbetleri gördüğünde hemen tanıyacaksın. Ben bunları daha önce izledim, tanıdım, hatta bu konuda yarıştım bile diyeceksin, değil mi?
Evet.
Evet Elif'ciğim, senin aklında ne kaldı Üç Kümbetlerle ilgili? Hangi detay dikkatini çekti?
Bugün Erzurum'a gittik. Üç kümbetleri gördük.
Hı hı.
Başka hiç Erzurum'a gitmedim.
Gitmedin.
Öyle.
Peki Üç Kümbetler nasıl bir yapıymış?
Mimari.
Hı hı.
Hmm.
Anıt mezar mıymış?
Anıt mezarlığı.
Anıt mezarmış değil mi Üç Kümbetler? En büyüğü kime aitmiş?
Emir Saltuk'a aitmiş.
Hmm, aklında kalmış, çok güzel. Ee, peki ne zaman yapıldığına dair bir şey kaldı mı aklında?
yüz on ikinci yılı.
on ikinci yüzyıl değil mi? on ikinci yüzyılda. Harikasın Elif'ciğim, teşekkür ediyoruz. Bir de sarı masadaki arkadaşlarımıza soralım. Kerem'cim, senin aklında ne kaldı? Nasıl bir yer gördük biz bugün?
Erzurum'a gittik. Üç kümbetleri gördük.
Evet.
Evet, üç kümbetlerde e, Emir, Emir Saltuk kümbeti büyük olanmış. Onun kime ait olduğunu biliyormuşuz yani diğerlerini tam bilemiyoruz. Tarihi bilgiler bu an, bu konuda yeterli değil, ulaşmamış bize. E, nasıl yapılarmış, böyle şekli şemali nasıldı? Dikkatini çekti mi?
Çekti.
Böyle üstlerinde nasıl bir yapı vardı? Hasan biraz söylemek istiyor sanki. Nasıldı?
Külah.
Ha, külaha benziyordu değil mi? Evet, külaha. Hatta bir tanesi biraz basık böyle. O da böyle hani insanlar başlarına takke takarlar ya. Sanki böyle o başına takke geçirilmiş gibiydi.
Evet.
Değil mi Hasan Berat? Peki sen Erzurum'u gördün mü?
Bir kere gitmiştim ama üç kümbetleri hiç görmedim.
Gittin. Sen gittin mi Erzurum'a Kerem?
Gitmiştim, çok küçükken gitmiştik.
Küçükken gittin. Evet, Erzurum gerçekten tarihi açıdan görülmesi gereken şehirlerimizden bir tanesi. Biraz da büyüyünce gidersiniz ve gördüğünüz detayları, tarihi eserleri böylece daha güzel hatırlarsınız diye düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Ekran başındaki arkadaşlarımız, işte Erzurum Üç Kümbetlerle ilgili videomuzu izledik. Yarışmacı arkadaşlarımızla da şöyle bir ısınma sohbeti yaptık. Bence artık yarışmaya geçelim sizler de hazırsanız. Stüdyomuzdaki arkadaşlarımız hazır mıyız?
Evet.
Birinci sorumuz gelsin mi?
Gelsin.
Gelsin diyorlar. O halde ben de birinci sorumuzu soruyorum. Üç kümbetler hangi ilimizde bulunmaktadır? Hızlı yazan zili çalar. Zilleri aşağı doğru tutarak çalacaksınız. Ama bitmeden değil. Evet, tamam, siz ve siz peş peşe oldu. Evet arkadaşlar, mavi masada söz. Cevap nedir Elifciğim?
Erzurum.
Erzurum diyorsun. Sarı masa?
Erzurum.
Erzurum diyorsunuz. Her iki masadan da doğru cevabı aldık. Evet, üç kümbetler Erzurum'da bulunmaktadır. Mavi masaya birinci soruda on puan verdik. Alkışlıyoruz arkadaşlarımızı. <clears throat> Evet sevgili arkadaşlar, Erzurum sadece üç kümbetleriyle mi ünlü acaba? Hayır, aynı zamanda Erzurum'da bir dağ var. Meşhur bir dağ. Kar yağınca orada ne yapılır? Kayak yapılır. Acaba o dağın adı nedir? Palandöken Dağı'dır. Duymuş muydunuz?
Hayır.
Kayak merkezlerimizden bir tanesidir. Palandöken Kayak Merkezi Erzurum'dadır. Kışın kay, kar keyfini çıkarmak için gerçekten muazzam güzel bir yerdir. Ve tabii ki Erzurum'un diğer tarihi yapıları da oldukça etkileyicidir. Peki kümbet deyince biz az önce günün konusunda da söyledik. Anıt mezar aklımıza gelir. İçinde yatanların kim olduğu tam olarak her zaman bilinmez dedik. Ve geçmişimize dair bu mekanların varlığı bize tarihimizle ilgili bilgiler verir diyoruz. Ve ikinci soruya geçiyoruz değerli arkadaşlar. Bu kümbetlerin en büyüğünün kime ait olduğu tahmin edilmektedir?
Hızlı yazalım. Zili çalalım. Mavi masa yazdı, zili çaldı, sarı masada yazdı. Harikasınız arkadaşlar. Söz mavi masada.
Emir Saltuk.
Sarı masa onaylıyor musunuz? Emir Saltuk dediler. Aradığımız cevap buydu. Alkışlayalım mı arkadaşlarımızı? Her iki masaya da kocaman bir alkış. Puan ikinci soruda hızlı yazdığı için mavi masada. Ve tabii ki daha geride dört sorumuz var. Bu dört soruda bakacağız arkadaşlarımız nasıl cevaplar verecekler. Günün konusuna bağlı olan üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Emir Saltuk Kümbeti'nin kuzey yönünde bulunan giriş kapısında geometrik bezeme ile nokta nokta ve hayvan figürleri görülmektedir. Noktalı yere ne gelmelidir? Nasıl figürler varmış? Bir hatırlayın günün konusunu. Giriş kapısına böyle figürler yapılmış. Evet, sarı masa zili çaldı. Mavi masa düşünüyor. Nedir cevabınız?
Biz bitki yazdık.
Hasan Berat diyor ki bitki. Çok yaklaştın Hasan Berat. Gerçekten çok yaklaştın. Ama tam olarak aradığımız cevabı yazmadın. Bir söz hakkı daha verelim değil mi arkadaşlarımıza? Hadi hatırlatma yapalım. Kuzey yönünde bulunan giriş kapısında geometrik bezeme ile nokta nokta ve hayvan figürleri, doğada bulunan bir şeyler olduğunu Hasan Berat hatırladı. Ama ne olacak acaba? Bitki gibi toprakta yetişen bir şey. Baş harfi Ç.
Çal çal çal.
Sizden duydum ilk önce zil sesini. Evet.
Ben hayvan yazdım ama çimmiş doğru, evet.
Nedir?
Biz çim yazdık.
Bakalım ama görelim cevabı.
Ben çita yazmıştım.
Çita yazdın değil, sen çim yazdın o da değil.
Çim.
Maalesef bu soruda galiba arkadaşlarımıza puan veremeyeceğiz. Hasan Berat'cığım çiçek olacaktı. Yani anımsadın ama tam olarak söyleyemediğin için aradığımız cevabı alamadık sizden. O yüzden sevgili arkadaşlar üçüncü soruda sizlere puan verememiş olduk. İsterseniz günün konusundaki o detayı da hatırlayalım. Ee, giriş kapısında geometrik bezeme ile çiçek ve hayvan figürleri görülmektedir. Zaten sevgili arkadaşlar bizim tarihi eserlerimizin birçoğunda baktığınızda, o taşları incelediğinizde cami kapıları, kervansaray kapıları, çeşitli medreselerin kapıları, eğer bulunduğunuz ya da memleketiniz olan illerde eski yapıları ziyaret ettiyseniz orada muhakkak böyle bitki, çiçek motiflerini görürsünüz. Taş ustalarımız bu şekilde işlemeler mutlaka yapmışlar.
Bu tarz figürler geçmişte insanların doğayı ne kadar sevdiğini ve ne kadar değer verdiğini de gösteriyor, değil mi? Yusuf Ziya, sen bir eski zaman taş ustası olsaydın hangi çiçekleri, hangi motifleri yapardın böyle ünlü bir mekanın kapısına?
Hmm, yani bir sürü bir şey yapardım da aklıma şu an her şey geliyor da hangisini saysam bilmiyorum.
Hangi çiçeği çok seversin?
Ee, ben ben en çok bir papatya severim.
Papatya seversin. Belki de sen yaptığın kervansarayların kapısına papatya motifleri yapardın. Elif, biliyor musun o papatya motiflerinin arasına, yanlarına, hatta birçok çiçek motifinin içine bile Allah lafzını, Allah kelimesini de yazmışlar. E, dikkat ettin mi hiç böyle gittiğin bir tarihi eser, tarihi mekan var mı?
Ya, tarihi eser değil de yani böyle Anıtkabir gibi yerler değil. Çok görmedim yani.
Hı hı. Bunlar mesela on ikinci yüzyıldan, yani çok eski zamanlardan kalmış eserler. Osmanlı, Selçuklu eserleri olarak geçiyor büyük çoğunluğu ve o eserlerde de eski zaman ustalarının çok fazla böyle taş ustalığı ya da renkli taşlarla dekorlar yaptığını görüyoruz. Ee, Ankara'da da tarihi camilerimiz var.
Evet, aslında
Eğer oraları gezme fırsatın olursa, İstanbul'a gittiysen orada da var.
aslında İstanbul'a gittim de camileri belki bir tanesini gezmiş olabilirim tarihilerden. Yani çok küçükken gittim. Şu an çok aklımda yok.
Evet. Ben de zaten istiyorum ki bundan sonra gittiğinizde kapısına, kubbesine, caminin içindeki duvarlara bir bakın, tamam mı? Bir bakın hangi işçilikler yapılmış ve şunu hatırlayın. Bunu bir zamanlar insanlar kendi elleriyle yapmışlar. O taşları oyarak, yontarak yapmışlar. Peki, şimdi merak ediyorum Keremcim, sen hiç tarihi mekan gezdin mi? Böyle çok büyük eski camilerden bir tanesine gittin mi?
Gitmiştim de hatırlamıyorum.
Evet, gittin, gezdiğini biliyorsun. Çok büyük müydü? Onu hatırlıyorsundur.
Yok, küçük.
Küçük bir mekana gittin. Daha küçük tarihi mekanlarımızdan bir tanesine gittin. Ee, ve bizim eski zamanda insanlarımızın nasıl emeklerle o mekanları yaptığını şöyle hatırlayalım, şöyle anlayalım. Bugün hala ayaktalar. Şaşırtıcı değil mi Hasan Berat?
Evet. Şey.
Yüzyıllardır bir yapının ayakta olması.
Evet.
Yani dağ gibi değil mi? Dağlar dimdik ayakta olur ya.
Evet.
Dağ gibi yapılar yapmışlar gerçekten. Peki sen seviyor musun tarihi mekanları?
Evet.
Gezmeyi sever misin?
Evet. Çok
Gezmeyi de seversin. Farklı şehirler gördün mü ülkemizde?
e, bayağı gördüm.
Ankara dışında hadi birkaç tane say.
İstanbul, Mersin, Balıkesir, Bursa.
Çok güzel. Bursa'da da çok meşhur bir camimiz var, Ulu Cami.
Evet.
Çok güzel. Birçok ili gezdim diyorsun. Hatta sanki bundan daha fazla da düşünüp hatırlayamıyormuşsun gibi geldi şimdi bana. Evet, ülkemizin her bir köşesi, her bir bucağı gerçekten çok güzel. Yeryüzünü gezelim ve ibret alalım. Kendi ülkemizden başlayarak, kendi şehirlerimizden başlayarak hem doğal güzelliklerimizi hem tarihi güzelliklerimizi ziyaret edelim. Hem geçmişimizi öğrenelim hem de ibret alalım isteriz sevgili arkadaşlar. Şimdi ilk üç soruyu geride bıraktık. Puan durumumuza bir bakalım. Mavi masa ve sarı masayla yarışıyoruz. Mavi masa şu anda yirmi puanla önde gidiyor. Geride tam üç tane daha sorumuz var. Bakalım puan durumu nasıl değişecek bundan sonraki sorularımızda. Dördüncü sorumuzla yarışmamıza devam edelim mi?
Evet.
Ekran başındaki arkadaşlar, sizler de hazırsanız dördüncü sorumuz geliyor. İnsan diğer canlılardan farklı olarak Allah'ın ona verdiği nokta nokta ile kendi hayatına yön verir. Noktalı yere ne gelmelidir? Yani aslında soruda şunu istiyor. İnsanı diğer canlılardan ayıran bir özellik var. O nedir? Hangi özelliğiyle insan diğer canlılardan ayrılıyor?
Ne bileyim işte.
Kendi hayatına yön veriyor. Kendi kararlarını alıyor. Sarı masa yazdı. Hasan Berat'ın aklına bir şey geldi. Merak ediyoruz cevabı.
Akıl yaz.
Göster bakalım cevabını. Akıl diyor Hasan Berat. İşte aradığımız cevaptı. Akıl cevabı sarı masaya tam on puan kazandırdı. Dördüncü soruda alkışlıyoruz arkadaşlarımızı. Sevgili arkadaşlar, Allah insanı akıl sahibi olarak yaratmıştır. Akıl ise doğruyu yanlıştan ayırt etmemizi sağlar ve bu insanlara verilmiş bir özelliktir. Peygamber Efendimiz de aklımızı kullanmamızı, ilimle meşgul olmamızı bize tavsiye etmiştir. İlim her Müslüman erkek ve kadına farzdır. Yani öğrenmekle, bilmekle, yeni şeyler keşfetmekle meşgul olmamız lazım. Doğru mu Hasan Berat?
Evet, çok doğru.
İnsanı diğer canlılardan ayıran özellik akıl dedik. Doğruyla yanlışı birbirinden ayırmamızı sağlar. Yani biz aklımızla bu doğrudur, bu yanlıştır diye karar veriyormuşuz o zaman. Doğru mu? Peki Hasan Berat, doğrular nelerdir, yanlışlar nelerdir desek? Birkaç tane örnek verebilir misin bana? Mesela küçük izleyicilerimiz, arkadaşlarımız var. Sen bir abi olarak onlara doğruyu yanlışı öğretmeye çalışıyorsun.
Büyük izleyici.
Ya da sınıf arkadaşlarınla bunu paylaşıyorsun. Ne söylerdin?
Hayvanlara iyilik yaptığında,
Evet, hayvanları korumak, hayvanlara iyiliği, iyilik yapmak. Tam zıttını söyleyelim bir de, yanlışını.
hayvanlara kötülük yap.
Hayvanlara zarar vermek yanlıştır. Hayvanlara iyi davranmak doğrudur. Aklımızla doğru olanı seçiyoruz, değil mi?
Evet.
Aklını kullanan doğru olanı seçer. Keremcim, sen de bir doğru, bir güzel davranış söyler misin bize?
İnsanlara iyi davranmak.
İnsanlara iyilik yapmak. Evet, güzel. İnsanlara iyilik yapmak her zaman hoşgörülü, anlayışlı, güzel, saygılı davranmak diye de genişletebiliriz bunu, değil mi? Peki bunun zıttı, yani yanlış olan?
İnsanlara kötü davranmak.
İnsanlara kötü davranmak, sert davranmak, kaba davranmak, çirkin sözler söylemek, incitmek, kırmak, küsmek. Bunlar da doğru olmayan davranışlar diyor Kerem. Yusufcuğum, sen de söyle hadi. Bir doğru davranış söyle, sonra onun zıttını bulalım.
Şey mesela okulda bir arkadaşım yere düştüğünde ben hep derim iyi misin derim.
Hmm, ne kadar güzel. Evet, bir insan düştüğünde tutup kaldırmak, iyi mi diye hatırını sormak, yardıma ihtiyacı var mı diye merak ediyorsun, değil mi?
Evet.
Bu senin insani duygularının ne kadar güçlü olduğunu, merhametli olduğunu da gösteriyor. Sen merhametli davranmak akıllı insanın işidir diyorsun. Yardım etmek akıllı insanın işidir diyorsun. Peki tam tersi kötü davranış hangisi burada?
Ee, şimdi e, yer, yere düştüğünde e, onu görmezden gelmek.
Yere düştü diyelim arkadaş. Hmm, evet, bir insan bir sıkıntı yaşadığında, düştüğünde ya da morali bozulduğunda ya da üzgünken onu görmezden gelmek doğru değil, yanlış davranıştır diyor. Görmezden gelinmeyi kim sever ki? Hiç kimse sevmez tabii ki. İlgi göstermek akıllıca ve doğru bir davranıştır dedin Yusuf Ziya'cığım. Bu güzel davranışından dolayı da tebrik ediyorum seni. Elif'ciğim, hadi bir de sen söyle.
Kısacası çevremdeki bütün insanlara saygılı olurum. Öyle.
Saygılı olmak diyorsun.
Saygı.
Akıllı insan saygılı davranır. Çünkü saygılı olmak doğru bir davranıştır diyor Elif. Saygısız ve kaba davranış o zaman ne diyorsun? Yanlış.
Kaba, yanlış.
Yanlıştır, çirkindir ve böyle yapmamalıyız. Doğru mu?
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, değerli izleyiciler, beşinci sorumuzla yarışmamıza devam ediyoruz. İşleyen nokta nokta pas tutmaz. Noktalı yere ne gelmelidir?
Çal çal çal.
Sarı masa hemen yazdı, mavi masada arkasından yazdı. Birlikte çevirelim kartları ve cevapları görelim. Söz sizde.
Demir.
Demir pas tutmaz aradığımız cevaptı. Ne diyorsunuz? Demir. Her iki masada doğru cevabı yazmış. Alkışlıyoruz arkadaşlarımızı. Tebrik ediyoruz. Ve beşinci soruda puan sarı masaya gitti. Çünkü sarı masa hızlı cevap verdi. İslam dini de sürekli çalışmayı, gayret etmeyi teşvik eder. Peygamber Efendimiz devamlı çalışmayı teşvik etmiş ve kendisi de her zaman çalışmış, çalışkanlığı övmüş. Demir gibi güçlü bir malzeme sürekli kullanıldığında pas tutmazmış. Gerçekten de böyle.
Evet.
İnsanın da kalbini sürekli iyi işlerle, güzel davranışlarla beslemesi gerekir. Kalbimizi de hep iyilikle çalıştıracağız ki manevi olarak pas tutmasın, değil mi? Evet, peki sevgili arkadaşlar, bu soru ve cevap için teşekkür ediyorum. Altıncı sorumuzla yarışmamıza devam ediyoruz. Benim adım iki hece, çalışırım gündüz gece. Acaba nedir? Bilmecemize doğru cevabı kim verecek acaba? Mavi masa yazdı, merak ediyoruz. Bakalım. Nedir Elif?
Karınca.
Karınca. Çalışkan olduğu için mi düşündün? Ama aradığımız cevap karınca değildi maalesef. Benim adım iki hece. Karıncaya bakalım kaç hece? Karınca. Üç oldu. İki hece olacak. Gündüz gece çalışıyormuş. Sarı masa. Siz ne yazdınız?
Ben arı yazdım.
Arı. İki hece ama aradığımız cevap değil. Oh. Ya şöyle, hayvanlar ara sıra uyuyorlar.
Yaptım.
Mesela karıncalar günde dört altı saat uyurlarmış benim bildiğim kadarıyla. Ee, hayvan olmadığını söyleyebilir miyim? Hayvan değil. Bir hayvan aramıyoruz. Soruyu tekrar ediyorum. Benim adım iki hece, çalışırım gündüz gece. Tik tak, tik tak, tik tak.
Çal çal çal.
Evet sevgili arkadaşlar, ben zili sarı masadan duydum. Eş zamanlı olarak siz de çaldınız. Hemen bir bakalım.
Saat.
Ne diyorsunuz?
Saat.
Saat diyorsunuz siz. Saat ipucu işe yaramış anladığım kadarıyla. Evet, sarı masa son sorudan on puan aldı. Mavi masaya da teşekkür ediyoruz ve her iki masamızı da alkışlıyoruz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum size. Saat bize zamanın geçişini gösterir. Hayatımızın çok değerli bir parçasıdır. İnsanlar bazı nimetlerin kıymetini yaşarken bilmez, sonra pişman olurlar. Zamanın kıymetini bilelim sevgili çocuklar. Çünkü kaybettiğimiz geçen zaman bir daha geri gelmeyecek. Zamanımızı planlayalım ve planlı programlı olmaya dikkat edelim diyoruz ve yarışmacı arkadaşlarımız da, ben de merak ediyorum acaba günün finalisti kim? Bir bakalım.
Evet, mavi masa ve sarı masanın puan durumu şöyle. Mavi masa yirmi puan, sarı masa otuz puanla yarışmamızı tamamladı. Her iki masayı da alkışlıyoruz ve günün finalisti sarı masayı da ayrıca tebrik ediyoruz. Ben de şimdi onlar için hazırlamış olduğum hediyelerimi vermek istiyorum. Yusuf Ziya'cığım, Elif'ciğim buyursunlar. Kerem'cim, Hasan Berat'cığım buyurun. Rica ederim. Ekran başındaki sevgili izleyiciler, değerli arkadaşlar, Dinle Konuyu Bil Soruyu yarışma programımızın bugün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümümüzde yepyeni bir şehir, yepyeni bir mekanla sizlerle yeniden buluşmak ümidiyle hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.
Anlatılsın konular, gelsin bütün sorular. Anlatılsın konular, gelsin bütün sorular. İyice dinleyelim, gelsin doğru cevaplar. İyice dinleyelim, gelsin doğru cevaplar. Birlikte yarışalım, bilgiyi paylaşalım. Birlikte yarışalım, bilgiyi paylaşalım. Dikkatlice dinleyip başarıya koşalım. Dikkatlice dinleyip başarıya koşalım.